Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil hal eki almamıştır? Arkadaşlar, ma, me, ış, iş, mak, mek eklerine isim fiil ekleri denir. Fiiller bu ekleri alarak isim fiil olur. İsim fiiller ismin belirtme, yönelme, bulunma ve ayrılma hallerini alabilir. İsmin belirtme hali olan i eki ile iyelik eki olan i eki birbiriyle karıştırılabilir. Bununla ilgili kısa bir bilgi verelim. İ ekini almış sözcükler fiillere ya da fiilimsilere sorulacak neyi, kimi, nereyi sorularından birine yanıt verdiğinde bu sözcüklerdeki i sesine veya ı sesine ismin belirtme hali denir arkadaşlar. İ ekini almış sözcüklerin kendilerine neyin, kimin ya da ne sorularından birini yöneltebiliyor isek bu sözcüklerdeki i eki ise iyelik eki olur arkadaşlar. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen teneffüs et ifadesi birleşik yapılı bir fiildir. Bu fiile gelen mek eki isim fiil ekidir ve bu fiili isim fiil yapmıştır arkadaşlar. Bu isim fiil gördüğünüz gibi ismin ayrılma halini almış. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. B seçeneğinde geçen geçirmek sözcüğü bir fiildir. Bu fiile gelen mame eki isim fiil ekidir ve bu fiili isim fiile dönüştürmüştür. Buradaki i eki arkadaşlar ismin belirtme hali ekidir. Bunu şöyle anlayabiliriz. İş olarak görmeye ifadesi bir fiilimsi grubudur. Şimdi bu fiilimsi grubunun kendisine bir soru yöneltiyorum. Neyi iş olarak görmeye? Çocuklarıyla vakit geçirmeyi. Gördüğünüz gibi i ekini almış sözcük bir fiilimsiye sorulan neyi sorusuna yanıt verdi. Dolayısıyla bu bir belirtme hali ekidir. Bu nedenle bu cümleyi de geçiyorum. C seçeneğinde geçen bakmak sözcüğü bir eylemdir. Bu eyleme gelen ış eki ise isim fiil ekidir ve bu eylemi isim fiile dönüştürmüştür. Bu isim fiilin aldığı ı eki ismin belirtme halidir, yani hal ekidir. Bunu yine şöyle anlayabiliriz. Unutmayacağımı sözcüğündeki acak eki bir fiilimsi ekidir. Dolayısıyla bu sözcük bir fiilimsidir. Şimdi bu fiilimsiye bir soru yöneltiyorum. Neyi unutmayacağımı? Bu hüzünlü bakışı. Bir fiilimsiye yönelttiğimiz neyi sorusuna bakışı sözcüğü yanıt verdi. Dolayısıyla bu sözcükteki ı sesi ismin belirtme halidir. Bu nedenle bu cümleyi de geçiyorum. D seçeneğinde geçen gitmek sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem mame dediğimiz isim fiil ekini alarak isim fiil olmuştur. Bu fiilimsideki S sesi kaynaştırmadır.
İ eki ise iyelik ekidir. Bunu şöyle anlayabiliriz. Gitmesi sözcüğünün kendisine bir soru yöneltiyorum. Yani i ekini almış sözcüğün kendisine bir soru yöneltiyorum. Kimin gitmesi? Onun gitmesi. Gördüğünüz gibi i ekini almış sözcüğün kendisine kimin sorusunu yönelttim. Dolayısıyla buradaki ek hal eki değildir, iyelik ekidir. Bu nedenle bizim cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneğimize de bakalım. E seçeneğinde geçen bulunmak sözcüğü bir fiildir. Bu fiile gelen mame eki isim fiil ekidir ve bu fiili isim fiile dönüştürmüştür. Gördüğünüz gibi bu isim fiilde ismin yönelme hali eki var. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.